Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik. Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Evet, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Geçen videonun devamı part iki şeklinde devam edeceğiz. Yine quad şekilde oynuyoruz. Ee, şimdi taş falan kasmaya çıkacağım. Bir anda tık diye taş kasmaya gideceğim büyük ihtimalle. Oradan izleyeceksiniz. Şaşırmayın yani. Diğer videonun devamı olduğu için böyle yapacağım. Görüşürüz. İyi seyirler.
Tamam hadi birisi bende gelsin kasalım.
Dağdakini diyorum bak.
Taş kasmaya gidiyoruz.
Neredesin Mahmut?
Evdeyim kanka, çıkıyorum şimdi.
Gel. Gel gel beraber taş kasalım seninle.
Sen sat.
Oğlum. Bak, do you know?
Kanka şaka yapıyorum. Her şeyde alınma ya.
Kanka şaka.
Öldüm ananı satayım ya.
Kanka.
Oğlum madenler gitti ya.
Kim öldün lan?
İki tane yarı ot öldürdü beni.
Aa silahım var önünde, silahım var önünde.
Ölmedim de Mahmut, ölmedim de.
Ölmedim ben, ölmedim.
Hadi siz de beyler, size güveniyorum.
Nerede kanka adamlar?
Kanka yolda koşuyor.
Kastım kastım.
Aldın mı yani otu?
Germeli okum var, vuracağım. Aa kaçtı. Koşuyor yolda, kaçıyor. Germeliyle sıkıyorum. Aa kaçtı. Kanka öldün.
Oğlum hit attım adama.
Bir dakika.
Türk lan bu. Doğup geliyorum.
Öldü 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 öldü.
Öldü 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 öldü.
Helal lan. Helal lan sana.
Öldü, nice.
Oo full lan bu.
Geliyorum.
Kanka adamı göremiyorum. Onun. Oğlum bu ne?
Nesi var lan?
Kanka çabuk çek.
Abi al git al git, geliyorlar.
Çabuk çek, çabuk çek.
Geliyorlar, al git çabuk.
Kanka alın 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 Allah için alın.
Tamam sen git. Ne
Geliyorum,
Abi beni vurdular,
tarafta geliyorlar?
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
beni vurdular.
Geldim, geldim dur. Neredesin?
Şarkılı, şarkıda bir farklı oynuyorum ya.
Karşımda loot, loot çeken biri var.
Ne?
O sen misin?
Gördüm. Hayır o değil, o değil, o değil o.
Siz adamı aldınız mı kanka?
Kanka adamı işaretlemen lazım. Ben adamı göremiyorum bile. Kanka başkası geldi sana. El tabancasıyla geldi. Yo, solunda solunda ölme. Aa, öleceğim büyük ihtimalle. Öldün.
Ya.
Oh.
Tamam vurdum onu, vurdum. Vurdum.
Şu, kanka bir full maden falan çıktı biliyorsunuz mu?
Sen ne diyorsun ya?
Adamın ölümünü gördüm de kanka şey yapamadım ya.
Adamın ölüsü nerede aga?
Hayır adamın ölüsünü...
Geliyorum kanka, bulacağım.
Aha buldum.
Buldun mu?
Oo. Aldım.
Çek.
Bayağı şey var. Çektim gidiyorum.
Hadi.
Silah falan düşmüş mü yerde?
Tamam tamam tamam.
Bak bekle, pantolon var. Halimle tamam gidelim.
Bak, hiç bakamadım onlara.
Abi bizim ev artık loot sığmıyor, ne olur ya bir şeyler yapın.
Tam base'i büyüteceğiz şimdi.
Evet evet. Şu an büyütsenize Beyzi beyler.
Kanka.
<laughs> Ağlatacaksınız beni, yapmayın çocuklar.
<laughs> İki, sa- iki dakika sonra.
Senin amına koyarım.
Ömer falan diyor.
Ya sil.
Ömer'e
Kanka şunları atmayın lan.
Baba yeşil kartın birisi dursun. Bir tanesini attım.
Abi şarkı açın bak, ben açtım, siz de devam ettirin. Hadi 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 döngü.
Base var.
Ağzımla yapıyorum, olmaz mı?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Neyse arkadaşlar sabah görüşürüz. Gel buraya sen, dışarı çık Ömer. Bırak eşyalarını gel.
Oy abi tamam tamam. Pomp var. Güzel.
Mama in a soul kaza, I'm a high I'm a wet shit to my bone bala, my hip hop.
Burada bak burada.
Ağaç kesiyorum değil mi abi?
Hey, mama.
Evet evet.
Tamam sustum.
Yolda dört dört kişiler, birisini düşürdüm.
Bir metal kapıya bassana.
Beyler bunlar da al.
A K'ler mi peki?
A K A K hepsi A K.
M iki M iki full gear.
<laughs> Sen sen ne de İngilizce fena ha.
Aha. Hemen gidelim.
Kanka iki tane çift metal kapı da bassana.
Oğlum şimdi söylüyor ya. Bas verim seni çocuk.
Şerefsiz.
Öldüm beyler, adamlar beni değişti.
All on the floor, smack that.
Getiriyorum evlatlık.
Can you some more, smack that. Smack that. Oh, smack that.
Abi adam var.
Yakın aşağımız.
Nerede?
Tam altım. Burada birisi. Arkadaşı geldi. Bunun da orada.
You creeping like I can see from my shadow.
Solundan bir kişi.
Oğlum hep aynı yeri söyleyip duruyorsun la.
Looking is alive. Get to my place and just can't keep my tab.
Öldüm.
Then possibly baby you over. Look back and watch you
Bekle dur.
Ömer seni şimdi dövecek kanka, devam ettir.
smack that. All on the floor, smack that. Can you some
Abi.
Kanka dur, söyleme şu şarkıyı dur.
more, smack that. Tamam.
Yaroto'yu çekeyim Burak. Ne diyorsun? Yapayım öyle. Abi Yaroto'yla geliyorum. Abi.
Gelme, gerek yok. Gerek yok, gelme gerek.
Oo.
Kapıdan çıktılar. Bir, bir çıktı, iki çıktı, ikisi de çıktı kapıdan. Sana geliyor.
Tamam gelsin.
Geliyorum.
Bak.
Mahmut geliyorum yanındayım.
Gelsin. Mahmut abi ben de onlar. Tık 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 tık. Bitti.
<laughs>
Geldi geldi bak önümde önümde. Aynen. Bir tane daha veriyor.
Helal.
Ta sağından. En sağdan koşuyor birisi. En sağdan bak. Loot alanının yanında. Loot alanının yanında.
Gördün mü Mahmut abi, tık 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 bitti.
İki body. İki body. Gidip vurayım mı?
Geliyorum ben de Mahmut abi.
Gel abim gel. Evlerin kapısı açıldı. Sıkıyor.
Burada kanka.
Bir body'ye bitti.
H S attım, kapattı kapıyı. Yok kapatmadı.
Burada biri.
Kapattı kapıyı.
Helalsin lan abi.
Abi adamsın abi.
Güzel güzel. Al kanka bunu çek.
Beni vuruyor ya. Of. Hit attım.
üç hit, üç hit, üç hit.
Aç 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 aynen öyle. Hadi bak.
Loot loot. Oo, al al çek çek. Çek çek.
İçeride kaldı kanka, kapıyı kapattı.
Dur deep açacağım, susun. Ses yapmayın.
Oraya doğru tutma. Oraya doğru tutma.
Aga kapıyı kapattı.
Durun bir.
Ben arkaya bakıyorum. Sessiz beyler, sakin olun.
Duvarı kazarız en kötü. Bekleyin kanka, heyecan yapmayın.
Aynen aynen.
Şunu yatağını al, kırsana. Oh, tek attı kanka.
Yatakları kırıyorum.
Mahmut bizim bir yardım etmemiz lazım.
Kanka ben aldım.
Aga sizin burada sizin burada yapacağınız tek şey bu adamları ölmek olur, onu söyleyeyim.
Evet, yukarıdakileri vururuz lan.
Vurdum eşeğe de. Kanka ya. Uf.
Yanlış anlama yok demedim.
Senin yüzünden öldüm biliyor musun Serhat?
Ah be kardeş, özür dilerim kardeşim, hakkını helal et.
Haram olsun senin ben <laughs> falan diyormuşum.
Abi şefi.
Abo.
Şaka şaka gül diye.
Tamam güldüm. Ha ha. Ama oraya iyi oynadım.
Helal olsun size. Şimdi ben emanetleri geri almaya geldim.
Ver lan hemen.
Oğlum silah milah çekme lan.
Yok ya.
Yok ya.
Bir tane D B. D B'den bir şey olmaz.
Yok ya.
Ne silahı canım, ben silah kullanmam ki. <laughs>
O ne ki?
Ne işe yarıyor?
Ya.
Geliyor mu?
Taciz suç muymuş ya?
Oğlum durun. <laughs>
Aha çıktı.
Ha, yok lootçu, merdivenci.
Gelin vurdum birisini.
Geliyorum geliyorum. Çık yukarı kanka.
Ben çıkıyorum, bana bırak.
Pompalı kusacağım yine.
Orada Thompson vardı. Aha.
Helal.
Onu da vurdum da.
Ananı satayım. Abi koş, abi koş, koş.
Ölmedi mi? Ölmedi mi?
Adam içeri gitti, adam içeri gitti, gel.
Kaçtı.
Kapıyı tut.
Kaldır. Gel gel buraya gel.
Beni kaldırın, beni kaldır.
Tamam sakin ol lan, dur. Sen kendi silahını milahını topla.
Sadece silah aldı.
Silah almadı bak, burada var.
Tamam tamam.
I always come back, come back.
Abi bir daha öyle ses çıkartma bak.
My name is William Afton, motherfucker. I always come back. Always come back.
Ya abi senin de var ya.
<laughs>
<laughs>
Bak vallahi abim içeriden gelecek, beni dövecek şimdi ya.
Oğlum. Oğlum dur. Oğlum. Dur lan, tilt ediyorum adam.
Patladım anasını satayım. <laughs> Ben sıkıyorum.
Open this motherfucker door.
Şuna da bir haddimi bildirdim mi? Sizdeyim.
Agalar şarjörlerinizi boz- boşaltın, mermilerinizi al, atın bana. Ben bölüştürüyorum.
Yok kardeşim benim.
Hiç mi yok? Tamam.
Hiç yok.
O, kim sıkıyor yukarıdan?
Ben sıkıyorum. Ha.
Abi bir tane adam daha kestim. Sende ne var?
Bu vedale dile dile.
Ya abi sen var ya benim kafamı karıştırıyorsun hep ya.
Saçlarım. Aa.
Açtığın şarkılarla.
I always come back.
Bak yarı oto sıkıyorlar kanka, oraya gideriz şimdi.
Hadi.
Dur ulan, ben eğitim yapmaya geldim. Siz oynayın.
Gel gel. Hadi. Mahmutsuz çıkmak ölmek demek ama hadi deneyek ya.
Dur hocam, dur hocam.
Dumble.
Patlat de patlatayım.
Oo.
Dur da. Haydi aslanlarım. <laughs> Atı canilik yapıyor zaten.
Otobüs gibi bu.
Kanka ben aslında fake taksiyim.
Oğlum in şu attan ya.
<laughs> Fake taksi mi dedin sen daha demin?
Aynen kardeşim.
Abo.
Senin amına koyayım.
Kanka şey ya. Ben har övürmüşler adamları. Naked'larmış.
Oğlum sen harbi Hakkari'de mi yaşıyorsun Ankara'da mı? Ben bak bunu hala anlamadım.
Kanka gel şuraya gidelim lan.
Birini vurdum böyle.
Adam adam roof. iki yüz iki yüz iki yüz. Bak gördün mü üstte? Kanka vuruyorum.
Bana sıktı. Beni vurdu. Gelip beni kaldırsanıza.
Öldü.
Beni kaldırsanıza gelip.
Öldü.
Başka biri var mı?
Yok yok hep.
Geldi adam geldi adam geldi. Yukarı bakın yukarı bakın yukarı bakın yukarı bakın yukarı bakın.
Kapıdan geldi.
Öldü. Mermi lazım bana chat.
Atarım. Atamam. Atmış.
Kim sıkıyor?
Yarı oynarsan atarım.
Ben. Gel otober.
Al kanka atıyorum bak teleferiğin oraya bak.
Lan amına koyayım elektriği bir dakika.
Kanka siz ne yapıyorsunuz?
Ölme.
Yok. Öldü.
Yayın açın, yayın açın.
Hayır bele ebeli at.
Allah.
Düştüm Mahmut ben.
Ben düşeceğim dur kanka. Adam yakına geldi sanırım. Oğlum burada adam var mı?
İşte kanka bunları öldürüyorum.
Arkamdaki kim?
Gel gel arkan arkan.
Bekle dur bir. Kanka her yerden yiyoruz. Ben böyle bir şey görmedim ya. Öldüm.
Abi bir ve on beş attık ya.
Önümdeki kişi koşuyorlar. Gelsene vuralım şunları.
Tamam geliyorum.
üç oldular.
Geldim.
Hocam şimdi
Adamlar beni gördü gördü yine de vurmadı lan.
full G G mi?
Ömer yayın açık istiyorsan.
İzliyorum ben, izliyorum. Full G G mi herkes?
Yok yok.
Evet. Gördüm
Hadi lan.
adamları.
Geldi yine evinin kapısını açmaya am tövbe yarabbim söveceğim.
Sen vurursun abi.
Açsın kapısını vuracağım.
Helal.
Gelsene.
Buradayım.
Alamıyorum. Aha aldım bunu.
Oha.
Çektim kanka. Yukarıda silah var bir tane bak. Ölme. Roof'a baksana.
Ölmedi orospu.
Geliyorum bekle geliyorum.
H S attım kaçtı içeri. Bir tane silah katladık.
Kanka adamlar çok low.
O roof'takini vursana bak, hala var roof. Nice. Arkan geldi.
Merdivende var ya.
Merdiven var mı getirir mi? Ya artık çok.
Helal, roof bakıyorum ben.
Merdiven getir, merdiven getir.
Merdiven getirsene harbiden alırız bunları.
A- eee,
Dur kapıyı açsın vuracağım çocuğu. Dur kapıyı açsın bırak, rahat bırak.
Kanka arka arka Allah'ım ben niye hep bunlara denk? Bizim evin tarafında kanka.
Gördüm. Gördüm. Gel dağa çıkalım gel. Gel kalma orada gel.
Thompson. Oğlum yerde Thompson bırakmışsın.
Ya oğlum dur heyecanlanma bir.
Öldü.
Öleceğim. Ben de öleceğim. Adamlar geliyor kanka, ölme orada bak, kalma.
Yok ölmem.
Dağa çıkacak adamlar da ben gibi. Ölme.
Hay senin am... Kanka sekiz dokuz tane adam vuruyoruz da.
abi. Adamların base'inin dibine geçiyor. Aa,
Bu ne kanka?
Ana, ananı satayım.
Bu neymiş ya?
E, ne diyeceğim? Serhat abi.
Ha.
Scope'u açtığında yakınlaştırıyor ya fazladan.
Aha. O, o
Kod kardeşim.
Aynısını da yakınlaştı. Bana da e, yap.
Kanka çıkayım mı? Mahmut savaşıyor mu?
Savaşmıyorum şu an. Öleceğim dur kanka bir.
Aha adamlar adamlar.
adam var.
Kanka yardım.
Vurdum be.
Çıkacağım, roof'a çıkacağım.
Hiç şey mermisi yok mu oğlum?
Bende var kanka. Ne istersen var da şu an gelemiyorum.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Dur geliyorum.
Kapatsana kapıyı. Roof'u kapat. Roof'u kapat. Her birini alırım.
İçeri düştüm ben ya.
Sen gelsene arkaya. Hiç gitme oraya. Sen gel bana yukarı gel. Daha doğru gel.
Kanka adam hemen orada bak.
Al şunları. Hiç bekletmeden vuracağım onu, öldü.
Bir değil ha.
Gördüm birisini dur. Öldü. Üstte. Helal.
Kanka.
İki, iki hit attım. İki hit attım. Aa, evden çıkıp vursanıza.
Ben de düştüm.
Kalkar mısın beyim lütfen? Kanka buraya merdiven.
Kanka roof'a çıkamıyoruz ki. Merdiven geçsene bir tane.
Merdiven.
Ben geçeceğim.
Evet abi.
Dur dur kanka.
Tamam.
Sürekli ölüyoruz ha.
Burada birisi var bak. Kaç sen.
Şıp şıp. Su sesi.
Gidiyorum ben. Aa arka Mahmut, arkan Mahmut.
Arkası, arkam öldü. Ben de öleceğim ama. Öldüm kanka. Bu roof'takiler salmıyor beni. Kanka çıplak gelip gelsen alsan bizi. Ben
Geliyorum da. Var.
Aşağıda biri var kanka, on yirmi bak. Biraz önceki evin sağ.
Onda size bakıyor. O size bakıyor.
Sıkmadım kanka.
İndireyim ben onu.
gördüm, bana bakıyor çocuk.
Naked. Kaçtı kanka arkaya doğru. Dikkat edin, ölmeyin.
Azmat var.
Bait atıyor gibi ama hadi hayırlısı.
Yukarıdan sıkıyor, ölmeyin bak. Aradan aradan sıkıyor.
Altta bir delik var aynen.
Kaçın oradan bak. Zorlamayın, orada vuracak o sizi.
Kanka buraya niye girdik?
Çak, kapıdan çıktı birisi. Naked.
Sen niye ok sıkıyorsun bana? Gözünü seveyim.
Bir tane daha geldi sağından. Sıktığın tarafın diğer tarafı.
Ok sıkıyor kanka. Kafayı yemiş ama.
Kanka bu çok fena vuruyor soldaki. He.
Of.
Sıkıştık.
Ben öldüm beyler.
Başka yerden sıkıyor.
Abi. Bugün bizim günümüz değildi abi.
Oğlum Naked sağında kanka. Öldüm ben de.
Öldü.
Olamaz.
Tamam beyler, sadece bir tane yarı oto kaybettik. Ya da Thompson mı ne?
Kaybettik mi?
İşte sana attım birini, bir tane de bende yarı oto var, bir de Thompson'ım var.
Evet.
Oğlum üç tane silahımız var.
Ha.
Tek.
Herkes öldü mü orada? Hmm.
Tespit. Sherlock Holmes.
Aha. Haydi bakalım. Kanka high ground alalım mı?
Bak önümüz, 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 önümüz. Bak içeri giriyor.
Gördüm. Gördüm. Dur lan.
İki hit attım. Puh.
İçeride adam vardır ha.
Daha çıkıyorum yürüme. Yolda birisi var, yolda gidiyor.
Info verir misiniz? Yol.
Önümde kanka, yüz on beş tarafı benim önümde. Hit attım bir. İki hit attım. Aynen orası. Aynen.
Hemen şurada.
Sıkan kimse doğru yere sıkıyor.
Ben gördüm adamı çünkü.
Aa,
A K
Aa kanka.
A K, A K.
A K değil mi o? Öldü mü lan?
Hı hı.
A K.
Ç- bak önünüzde.
Kanka şurada da adam var.
Ananı satayım. Ağzıma sıçtı.
Al- Allah kahretsin.
Bir headshot attım
Altı dört. Hadi görüşürüz beyler.
Amım, amımızı sikti adam.
Ya ben de alt F dördü çaktım.
E S attım, durun bir. Ona da E S'de kanka.
Öldürürsün lazım.
Gelirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal.